Selam arkadaşlar. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Ben de her şey tıkırında. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenirseniz like, yorum atmayı unutmayın lütfen. 50 tane de onu da G8'e kadar çıkarmış olduk. Bunu daha fazla arttıramayacağım. Canavar 34 veriyor, 40 metin veriyor. Şuradan da 20 PVM ortalama zarar almaya devam ediyoruz. Hadi bakalım kendimize güzel bir yer bulup gidelim. Artık hayalet ormanda takılma zamanı gelmiştir. Battle Pass'ın öneminden sizlere bahsetmiştim ama bu kadar olacağını ben de tahmin etmiyordum. Şu an 88.877'ye kadar hasarım çıkmış oldu. F9'a hemencecik tıkladım. Şöyle bir aşağıya doğru iniyorum. Şu gördüğünüz görevlerin tamamını bitirdik. Buradan çok güzel metin ve canavarımızı aldık. Level'ımızı 77'ye attığımıza göre elimizde 197 M kadar bir parayla neler yapacağımıza göz atalım. Bir tane kolye yaptık kendimize. Bir tane kalkanımız vardı. Şunların efsunlarını hazırlayacağım. Ardından da ne yapacağım? Geriye kalan parayı bekleteceğim. O parayla sizlerle birlikte diğer itemlerimizi yapacağız. Seni şöyle bir basalım kardeşim. 1 ile 10 arasında geliyordu. 5 geldi. Süpersin. Hemen kolyeme döndüm. Kolyeme atabilecek miyim? Tak dedim. Atamıyorum. Çünkü 5 efsununu tamamlamadım daha. Şuradan hemen şöyle 5 efsun yapalım. Geldin mi geldin. 2 ettik. 3, 4. At bakayım. Olmadı. Ben efsunlarını attım. PVM ortalamayı da birlikte atarız diye şöyle bir geldim. Attım, 5 geldi. Şu an elimde 5 PVM ortalama zararlı bir adet kolye, bir adet kalkan, bir adet de silah var. Hemencecik bir bakalım. Neye bakacağız biliyor musunuz? Artı basma malzememiz var mı diye bir baktım. Evet, artı basma malzemem var. Bir tane basarım abi ya. Bir tane artı bire hayırlı uğurlu olsun. Elimde etkinlikten kalan 351 adet ay ışığı sandığı vardı. Bunların açılışını gerçekleştireceğim. Fakat Kızıl Orman'a bir ışınlanalım. Kızıl Orman'a ışınlandıktan sonra bunu otomatik hava bırakalım. Otomatik avdayken biz onun açılımını gerçekleştiririz. Şurada şöyle ama işte burada da şöyle bir sıkıntım var. Bekleyin şimdi. Şuradan şöyle bir gidelim abi. 88K hasarımız vardı. Sadece 2 tane item, 2 tane PVM ortalamayla birlikte hasarımızı 98-99K'ya kadar çıkarmış olduk. Bakalım bir tekrardan global sıralamamıza göz atalım. 99.535. Okey. Valla abicim adam gibi hiçbir şey atmamış olamazsın. Bari 34 tane gold coin'le bize bir şeyler var. Bizim tadımızı kaçırma ya. Gold coin'de güzel şeyler var. Battle Pass bitirici var mesela. Sen nesin? Balıksın. SP balığı. Ne yapayım ben? Tatlı. Bir tane baklava geldi. Hadi baklava neyse bastık abi bir. Devam edelim. Lanet kitabı oldu. Devam. Biyoloğumuzu da yapmaya devam edeceğiz. Şuradan şöyle bir tane sana basalım. Sen de açıl abi. Devam. Başka ne attı? Değerli taş parçası, yeşil güç, lanet kitabı, zargana.
Abi bu kadar kötü olamazsın. 10 tane kaldım be. Rezalet. Lan bir tane bari bir 10 PVM artı at. Yani büyülü metale de okeyim ben. Bir şey atmadı. Bakalım kalan ruh itemlerimizi yapabilecek miyiz diyecektim ki yapabileceğiz tabii ki de, merak etmeyin. Bir tane kaskımızı yaptık. Ardından ayakkabımıza dönüyoruz. Ayakkabımızı yaparsak küpemizi mi yapamıyoruz? Küpemizi de yaptık. Sonrasında bir tane ayakkabı yapalım kendimize. Kolyemiz zaten vardı. Son olarak bir adet de bileklik yapacağız. Elimizde 62 M kadar bir para var. Bununla da şöyle bir 1, 2, 3, 4 tane. Tüh be, 3 tane. 62 M'le 3 tane üretebilirsin yani. Efsun'umu ürettim. Ben bunları efsunlayıp hemencecik geliyorum. İtemlerimizi hazırladık. Hadi bakalım bir tane ortalama gönderiyorum. Tak, 2 geldi. Allah seni kahretsin değil mi? Bir tane daha gönderdim. 1 geldi. Son bir tane daha atıyorum. 4 geldi. Bir adet de bilekliğimiz vardı zaten. Şimdi neyden başlasak neyden? Sana artı basabiliyor muyuz abicim? Öldün. Artı basarken bu arada arkadaşlar yanma olasılığı var. İlk başta hepsini artı 1'e geçirip artı 1'den sonra yapabilirsiniz. Ben şuradan şöyle birazcık şunların satımını gerçekleştirdim. Oradan güzel bir para gelecek. Artı 4 canavar taşıma atmış bulunmaktayım. O çok iyi oldu. Şimdi şunları satıp ardından birkaç tane artı basmayı planlıyorum aslında. Ya da PVM ortalama mı atsak? 10 M var hala hazırda. Yeter mi para? Bir bakayım. Şunlar zaten şu an işime yaramıyor. Sat abi. Tamam, 20 M geldi bana. Çok iyi. O zaman bir tane daha PVM ortalama atalım. Seninle işimiz yok. Sizleri de satalım. Şu an elimde 24 M kadar bir para var. Uzaktan marketimden demircime tekrardan bir tıkladım. PVM ortalama efsun nesnesinin üretimini gerçekleştireceğim. Tak, gerçekleştirdim. Ardından eksiğimizi yapacağız. Bir tane kolyemiz vardı. Şu kolyemizi de artı 1'e basalım. Geçtin mi? Geçtin. Süpersin. Artı 2'ye basarken yanacağından dolayı basmak istemedim ama bir tane kalkan vardı. Gönder abi. Basabiliyor muyuz? 4 empara istiyor zaten. Basamıyormuşuz. Hangisinde eksikti? Bilezikte eksikti. At abi onu. Yakaladı 4'ü. Şöyle kızıla tekrardan gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir metnimizin incelemesini yapalım. İçerisinden mamalardan atıyor aynı şekilde. Bunun yanı sıra yaşam meyvesi artı 100 atıyor. Ben bu yaşam meyvelerini düşürdükçe basıyorum. Şu an 37.800 puandayız. Bu da bize 8 canavar 8 metin veriyor. Sol tık yaptığınızda buradaki diğer puanlamaları da görebileceksiniz. Bilginiz olsun. 50.000'e ulaştığımızda derecemiz bir üstüne çıkacak 10 başına. Sonrasında hemen bir bakalım. İçerisinden zümrüt coin atıyordu ama zümrüt coin parçacığını çok zor atıyor. Anlamadım. Altın daha çok kasmıştım. Ve şu gördüğünüz yakut işleme bıçağı vesaire kırmızılardan atmaya devam ediyor. Şimdi Menzili kapatalım abi. Ne olur ne olmaz. Metnimize bir vuralım. Maksimum 99K vurmuştuk. Şu an 112K kadar bir hasarımız var. Bütün itemlerimize PVM ortalama zarar attık. Aynı zamanda döndük. Bütün itemlerimizin ruh olaraktan çevrimini gerçekleştirdik. Fakat artı basamam şu anda yani. Ne yapayım daha? Hemencecik F7'ye bir tıklayalım. Diyalogumuz ne durumda? Şu an Tugis'teyim ama Tugis'i yapamam arkadaşlar. Neden yapamam? 80 level değilim. Level kasmak o kadar zor değil. Birazdan onu kasarım. Ama şu an etkinliğimiz olduğu için böyle serisinden etkinlikte takılmayı planlıyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu gördüğünüz ruh kristali kalkanı çıkartacağız. Bir tane artı basacağız kendisine. Sonra mevcut olan küpemiz vardı. Küpemizi çıkartacağız. Bir tane artı basacağız. Başaramadım. Allah seni kahretsin. Başaramadım. Gördünüz mü? Başarısız oldu. 6 em param kaldı sadece. Abi şaka gibisin ya. Bir tane daha artı basarsam çok iyi. Tekte de yanmazsın be güzelim. Yapmazsın be. Şu global sıralamaya bir göz atalım. Metin hasarında maksimum ne kadar atmışız? 114.751 atmışız. 115.148, 717 vesaire. Şu tatlı ve pança bastığımda yani çok büyük bir artış gerçekleşmiyor. 116K kadar bir atışımız var. Ama bunlara artı basmak bir hayli zor olacak. Elimizde 4 tane büyülü metal var. Büyülü metaller kalsın. Artık büyülü metaller 6, 7, 8, 9 olaraktan atarız. Şu an hepsini artı 0, artı bir tane artı 0'ım var. Geneli artı 1. Şu an bir tane ruh kristali kalkanımızı 2'ye, ayakkabımızı 2'ye bastık. PVM ortalamada da eksiğimiz şunda var. 2 ile 1. Artık parayı biriktirip muhtemelen sadece PVM ortalama efsunu alırım. Ama artı da basmam gerekecek. Hadi şu 55 taneyi de basalım. Normalde çavuşluk 15 olacak mıyız? Olamadık. Şöyle bir bakalım. Serisinden 15 olduk. 67 adet daha vardı. Bunların da bir okumasını gerçekleştirelim. Artık bir şey yapamıyoruz. 61.800'de şu anda puanımız. 10 canavar, 10 metin ve 10 patron alıyorum. 70 tane zümrüt coin'im var. Bir tane zümrüt coin çeviririz be kardeşim. Çevir bakayım. Gönder gelsin. Büyülü metal gelebilir. Zargana gelebilir. Kötü ruh gelebilir. Bize ne gelir? 3 günlük otopelerin buz parçası, patron kitabı. Battle Pass istiyorum ya ben. Ot sandığı olur, Battle Pass olur, Lucifer sandığı olur. Bunlardan bir tanesini istiyorum dedim ama bunlardan bir tanesine bile sahip olamadım. Şimdi 33M kadar bir param var. Artı basacağım abi. Seni getirdim, tamam mı? Bir tane sana gönderiyorum. Tak! Başaramadın dedi. Ay senin çarkına tükürürüm ama he.
Aptal. Aptal. Tamam, artı 2 oldu bu. Şu kalkanı da deneyelim. Gönderdim, geçti. Bir tane daha, 1, 2, 3. Allah'ım ya. Ya biz ne halt yiyeceğim ben şimdi? Büyülü metalsiz basamayacak mıyım ben bunları? 2 M param kaldı. Yani inat ettim. Bir tane daha basacağım ya. Şunları sattım. Şunu çıkardım. Senle değil de neyle basalımdır? 40 tane bundan var. Geç abi. 1, 2, 3. Oh be, kaç oldu? Artı 3 oldu. Artı 3'te kal o zaman. Ne yapayım yani ya? Gerçekten şaka gibisin ya. Canımızı sıkmıyoruz. 80, şu an 80 level olmuş durumdayım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Tugislerimiz var. Bu Tugislerimizin hepsini bir serisinden veriyorum. Serisinden kendimi Alev Kralı ışınlamış bulunmaktayım. Bir de ne yapacağız biliyor musunuz? Şu görevimizi vereceğiz. Mevcut olan hasarımıza şöyle bir göz atalım. Kaçmış? 116.885. Tugis tamamladığımıza göre vur kardeşim şimdi bak dur. Vurmadan önce ne yap biliyor musun? Sana tıkla abi. Hemencecik sen bir vurumumuzu gerçekleştir. 116K'dan hasarımızı 138K'ya kadar çıkardık. Süpersin, çok minnoşsun. Tabi itemlerimizin de artı basımını gerçekleştirdikten sonra çıkardık. Bilginiz olsun. Yani öyle bir anda çıkış gerçekleşmedi. Şimdi ben bunu tekrardan Kızıl'a götüreceğim. Kızıl'da farmlayacağım. Çünkü Kızıl'da farmlamam gerekiyor. Aksi durumda sıkıntı yaşıyorum. Şu elimde olan mevcut olan 35 tane silver'ın da bir açılımını gerçekleştirelim. At madalyonu lazımmış. At madalyonu çıkartırız şimdi. Bir 14 tane kadar çıkartabildim. 26. Hadi. Gold'dan hiçbir şey atmadı. Bundan da hiçbir şey atmadı. Abi hiçbirinden bir şey atmıyor. Bir tek pide atıyor. Zargana atıyor. Zarganayı ne yapacağım kardeşim? İstemiyorum zargana falan. Devam. Son. Bundan bir cacık olmaz. Puh. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.